Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar. Endemik Yayınları AYT Soru Bankası 7. testle tekrar beraberiz. Burada sinüs teoremlerini anlatacağım bu testte size. Bakınız özelliğimiz şudur. Alfanın karşısındaki 2'nin sinüs alfaya oranı eşittir. 6'nın sinüs 45 derecenin karşısındaki 6'nın sinüs 45'e oranı eşittir diye söylüyoruz. İçler dışlar çarpımı yaparsak 2 çarpı sinüs 45 eşittir 6 çarpı sinüs alfa olacaktır. Sinüs 45 yerine kök 2 bölü 2 yazarsak 6 çarpı sinüs alfa. Buradan 2'leri sadeleştirelim. Her iki tarafı da 6'ya bölelim. Sinüs alfa eşittir kök 2 bölü 6 gelecektir. Cevabımız da Denizli olacaktır. Umarım anlaşılmıştır. İkinci soruya geçiyorum. İkinci soruda sevgili arkadaşlar bize BAC açısının ACB açısından 90 derece fazla olduğu söylenmiş. Tamam, bir üçgen çizelim. Bakın şu şekilde de bir görelim. Şöyle rastgele bir üçgen aldım. Bu üçgenimizde A, B, C köşelerini belirttim. ACB açısına, şuradaki açımıza alfa dedim. BAC açısına da alfa artı 90. 90 artı alfa yazdım. Şimdi nereyi vermiş bize? AB uzunluğunu 4 vermiş. Başka BC'yi 8 vermiş. Aynı özelliğimizi kullanalım bakalım, görelim. Alfanın karşısındaki 4'ün sinüs alfaya oranı eşittir. 90 artı alfanın karşısındaki 8'in sinüs 90 artı alfaya oranı eşittir diye söyledik. Buradan sevgili arkadaşlar 4 ve 8'i sadeleştirelim. 1 kalsın. Burada da 2 kalsın. İçler dışlar çarpımında yaparsak sinüs 90 artı alfa eşittir 2 çarpı sinüs alfa. Şuradaki dönüşümümüzü bakın uygulayalım. 90 artı alfa ikinci bölgededir. İkinci bölgede sinüsün işareti artı olacaktır. Fakat 90'dan dolayı isim değiştireceği için kosinüs alfa eşittir 2 çarpı sin alfa oldu. Her iki tarafı da sin alfaya böldüğümüz zaman kos alfa bölü sin alfa olmuş oldu. Kos alfa bölü sin alfa değeri de eşittir 2'ye. Kos alfa bölü sin alfa demek de kot alfa demektir. Kot alfamız 2 oldu. Şuraya bir üçgen daha çizelim sevgili arkadaşlar. Bu üçgenimizde şuradaki açımıza alfa dedim. Kot alfa 2 ise buraya 2, bu kenara da 1 dedik. Komşu bölü karşıdan. Hipotenüs uzunluğu da Pisagor'dan kök 5 olarak bulmuş olduk. Bize kosinüs C soruluyor. Kosinüs C de zaten kosinüs alfa demektir. Bakınız. Buradan kosinüs C yani kosinüs alfa eşittir komşu bölü hipotenüsten 2 bölü kök 5 ile Ceyhan olacaktır diye söylüyoruz.
Evet, gelelim 3. sorumuza. Sevgili arkadaşlar, 3. soruda da ABC üçgeninde 30 dereceyi vermiş, 4'ü vermiş, çevrel çemberin merkezi. Şimdi formülümüzün devamında yani 30 derecenin karşısındaki 4 bölü sinüs 30 eşittir. Diğer kenarları da aynı şekilde yazmış olacağız ama bu soruda işimize yaramayacağı için yazmamıza gerek yok. Bu da eşittir diyoruz. Çevrel çemberin yarıçapının iki katına. Çevrel çemberin yarıçapını burada büyük R harfiyle göstermiş oluyoruz. 4 içler dışlar çarpımı yaparsam eşittir 2R çarpı sin 30. Sin 30 da 1 bölü 2 olacaktır. 2'ler sadeleştiği zaman R değerini 4 olarak buluyoruz. Bize OB yani aslında işte buradaki bizim yarı çapımız olan uzunluktur. Dolayısıyla cevabımız da Balıkesir diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Bir sonraki soruya geçelim. Bakınız burada da sinüste alan formülünü kullanmış olacağız. Ne denmiş bize? AD, DB'nin 3 katıymış. O zaman AD, DB uzunluğuna A dersem AD uzunluğuna 3A diyeceğim. A burada BD tabanına sahip olan BDC üçgenindeki alana eğer büyük A dersek AD tabanına sahip olan üçgenin alanına da 3A dememiz lazım. Ortak kenara da DC'de X diyorum. 3A alanı eşittir. Sinüs teoremine göre, sinüste alan formülüne göre formülümüz şu bakınız. 1 bölü 2 çarpı açının yanlarında bulunan kenarların çarpımı aradaki açının sinüsü yazdık. Aynı mantıkla küçük üçgenimiz A için yazarsak kuralımızı 1 bölü 2 çarpı 8 çarpı x çarpı şu aradaki bakın bize DCB açısının sinüsü soruluyor. Oraya da alfayı yazarsak sinüs alfaya diye yazdık. Buradan arkadaşlar birbirlerine oranlayalım. Taraf tarafa birbirlerine bunları oranlarsak eğer A değerleri gidecek. 1 bölü 2'ler de gitmiş olacak. X değerleri de gidecek. Ne kalmış oldu? 3 bölü 1 eşittir 6 çarpı sinüs 30. O da 1 bölü 2 olacaktır. Bir de burada 8'imiz, bir de sinüs alfamız var. İçler dışlar çarpımı yaparsak 24 çarpı sin alfa eşittir. 6 ile de 2 sadeleşti 3. 3'ü de 1 ile çarptık. İçler dışlar çarpımından 3 oldu. Her iki tarafı da 24'e bölüp 3 ile sadeleştirdiğimiz zaman cevabımızı 1 bölü 8 olarak deniz olarak elde edeceğiz diye söylüyoruz.
Anlaşıldı mı arkadaşlar? Tamam mıdır? Bir sonraki soruya geçiyorum tamamsa eğer. Şimdi 5. soruda oran orantı ile ilgili bir özelliğimizi kullanacağız. Bakın hangi özelliği? A'nın B'ye oranı eğer C'nin D'ye oranına eşitse, bu da E bölü F'ye eşitse, bu durumda A'yı C ile toplayıp B'yi de D ile toplamak şartıyla orantı sabiti değişmeyecektir. Ya da A'dan C'yi çıkartıp B'den de D'yi yine çıkartırsak orantı sabiti yani E bölü F ifadesine yine eşit olacaktır diyoruz. Şimdi burada bu kuralımızı kullanalım. A'nın sinüs teoremini yazıyorum. A bölü sinüs A eşittir B bölü sinüs B. Bu da eşittir C bölü sinüs C diye yazdık. Şimdi sevgili arkadaşlar burada sinüs A ile sinüs B toplamının 3 bölü 4 olduğu söylenmiş. Dolayısıyla şu ilk ikisini toplayalım. A ile B'yi topladım bölü sinüs A ile de sinüs B'yi topladım. Sinüs A artı sinüs B eşittir orantı değişmeyecektir diyoruz. C bölü sinüs C. Şimdi çevresi 40'mış. Yani ABC toplamı eşittir 40 yazdık. Buradan AB toplamını yalnız bırakırsak 40 eksi C olacaktır. AB toplamı yerine 40 eksi C yazdım. Bölü sinüs A artı sinüs B yerine de sevgili arkadaşlar 3 bölü 4 yazdım. Hani soruda bize verilmişti bakınız. C bölü sinüs C yerine de 1 bölü 2 yazdım. Burada sevgili arkadaşlar şuradaki 4 ile 2'yi sadeleştirebilirim. Şurada 2 kaldı. Bu 2 de ters çevrilip yukarıya çıkmış oldu. Ve ne oldu? Bakınız bu durumda 80 eksi 2C bölü 3 eşittir C bölü 1. Bir içler dışlar çarpımı yapalım burada. 80 eksi 2C eşittir 3C. 80 eşittir 2C'yi karşı tarafa attığım zaman 5C. C eşittir 16 geldi. Bize AB uzunluğu soruluyor. AB uzunluğu demek C demektir. Yani cevabımız da Balıkesir olacak diye söylüyoruz. AB uzunluğu bakınız niye C demek? Şöyle üçgenimizi çizelim. A, B, C üçgeni. C açısının karşısındaki kenara biz C demiş oluruz. Yani şuradaki AB uzunluğudur aynı zamanda bu. Tamam mıdır? Evet, bir sonraki soruya gelelim. Bir sonraki soruda aşağıda ABC üçgenin çevresi denmiş. Yine az öncekine çok benzer bir soru. Bakınız. Yine formülümüzü yazalım. A bölü sinüs A eşittir B bölü sinüs B. Bu da eşittir C bölü sinüs C şeklinde yazdık. Formülümüz buydu.
Burada sinüs alfa ile teta toplanacakmış. Kime alfa demiş? A açısına alfa demiş. Şunu yerine alfa demiş. B yerine ne denmiş? Teta denmiş. C yerine ne denmiş? Bunun yerine de beta denmiş. İlk ikisini yine toplayalım. A artı B bölü sinüs alfa artı sinüs teta eşittir diyoruz. C bölü sinüs beta. Üçgenin çevresini de 30 vermiş. Yani A artı B artı C eşittir 30'a. Buradan A artı B'yi yalnız bırakırsak 30 eksi C olacaktır. Yerine yazdık. A artı B yerine 30 eksi C yazdık. Bölü. Sinüs alfa artı sinüs teta yerine de 4 tane sinüs beta yazdık. Eşitliğin diğer tarafı aynen geçirildi. C bölü sinüs beta. Bakınız sinüs betalar gitti. İçler dışlar çarpımından 30 eksi C eşittir 4C oldu ve 5C eşittir 30'dan C eşittir 6 geldi diye söylüyoruz. Yani C'de neresi? AB uzunluğuydu. Dolayısıyla bize de AB uzunluğu soruluyordu. Cevabımız da C seçeneğinde var olduğunu görüyoruz. Tamam mıdır arkadaşlar bu da? Evet, gelelim bir sonraki sorumuza. Burada da AD uzunluğu nedir denmiş. Açılarımızı bir yerleştirelim. Bakınız 100, 150, şuradaki açımız 30 derece olacaktır. 40, 120, şuradaki açımız 60 derece olacaktır diye söylüyoruz. Sol taraftaki üçgende 30'u ve şu ortak kenar, bakın AC ortaktır. Şuraya ortak kenara X dedim. Bize sorulan yer neresiymiş? AD. Oraya da A demiş olalım. Sol taraftaki üçgende sevgili arkadaşlar sinüs teoremi yazarsam 30 derece için ve 100 derece için. 30 derecenin karşısındaki A'nın sinüs 30'a bölümü eşittir. 100 derecenin karşısındaki X'in sinüs 100'e bölümü. Bu burada kalsın. Şimdi bir de sağ taraftaki üçgende aynı şekilde yazalım. 80 derecenin karşısındaki X'in sinüs 80'e bölümü eşittir 60 derecenin karşısındaki 12'nin sinüs 60'a bölümünü. Şimdi burada dikkat ederseniz bakınız 100 ile 80 toplamları 180 yaptı. Toplamları 180 derece olunca bunlar birbirlerine eşit oluyordu. Sinüs değerleri eşit oluyordu. Dolayısıyla şu ikisinin de birbirlerine eşit olması demek anlamına geldi. Yani A bölü sinüs 30 yerine değerini yazdım 1 bölü 2. 12 bölü sinüs 60 yerine de yine değerini yazdık kök 3 bölü 2. Şuradaki ikiler sadeleşti. A eşittir 12 bölü kök 3 geldi. Bunu da kök 3 ile genişletelim. Kök 3 ile genişletince 12 kök 3 bölü 3 sadeleştiği zaman da cevabımız da 4 kök 3 olarak elde edildi. Bu da Denizli olduğunu söylemiş oldum. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Tamam mıdır bu da? Geçiyorum bir sonraki soruya.
Evet. Burada da AB toplamı 2 bölü 3'müş. Sinüs A artı B 2 bölü 3'müş. AB uzunluğu da 4'e eşit olduğunu söylemiş. ABC üçgenin çevrel çemberin yarıçapı nedir diye soruluyor. Tamam. Şimdi bakınız üçgenimizin iç açıları toplamı 180 derecedir. Yani şuradaki AB toplamı ile C'nin toplamı 180 oldu. Toplamları 180 derece olan açıların sinüs değerleri eşit olacaktır. Yani sinüs A artı B ile sinüs C'nin eşit olacağını söylemiş oluruz. Bir üçgen çizelim. Üçgenimizde bakınız şunları belirttik. Şuraya A, şuraya B, şuraya da C demiş olduk. C açısının karşısındaki uzunluk AB, yani şurası 4. Şuranın da buraya da alfa dersek sinüs C değeri bize bakın verilmiş. Sinüs A artı B 2 bölü 3'tü. Bunu da yazdık. Formülümüze göre alfanın karşısındaki 4'ün sinüs C'ye bölümü eşittir. Çevrel çemberin yarıçapının 2 katına. Sinüs C içler dışlar yaptım. 4 eşittir. 2R çarpı sinüs C. Sinüs C de 2 bölü 3'tü. Buradan da şu 2 çarpı 2 4. Şu 4 ile sadeleşti. Bir içler dışlar çarpımı daha yaparsak R'yi 3 olarak, yani cevabı Denizli olarak bulmuş oluruz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Tamam mıdır? Harikasınız. Evet, geldik bir sonraki soruya. Arkadaşlar 9. sorumuzu nasıl çözeceğiz görelim. 5, 12 verilmiş. Buradaki BC uzunluğunun kaç olduğunu söylemiş oluruz. 13 olduğunu söyler miyiz arkadaşlar? Şuradaki BC uzunluğu bakınız 5, 12, 13 üçgeninden burayı yerleştirebiliriz. Bu bir. Burada kalsın. Şimdi şuradan aşağıya bir yüksekliği indiriyorum. Ve alan eşitliği yapmış olacağım. Bakınız görelim. Alan eşitliği yapacağım. Üçgenimizin alanını 5 çarpı 12 bölü 2 şeklinde söyleyebiliriz. Ya da şuradaki uzunluğa eğer ben h dersem h çarpı 13 bölü 2 şeklinde söyleyebilirim. Buradan h uzunluğu ne gelecektir? 5 çarpı 12 bölü 13'ten 60 bölü 13 gelecektir şeklinde yazabiliriz. Tamam mıdır arkadaşlar? Şuradaki h'ı bulduk. Sinüs alfa değerini sormuş. Sinüs alfa değeri de karşı bölü hipotenüsten, hangi üçgenden bahsediyorum? Şuraya h dersem AHD üçgeninde h'ı az önce 60 bölü 13 bulduk. Yani karşı kenar uzunluğunu. Hipotenüs uzunluğumuz da 8. Sadeleştirelim. 60 bölü 13'ü aynen yazayım. Sonra bunu bir ters çevirip sadeleştirelim. 4'e böldüğüm zaman 15, 4'e böldüğüm zaman 2 geldi. 15 bölü 26 ile cevabımızı Ceyhan olarak elde etmiş oluyoruz. Anlaşıldı mı arkadaşlar burada? Tamamdır umarım.
Evet, bir sonraki soruya geçelim. Şimdi bir sonraki soruda da bize neyi vermiş? ABC üçgeninde ABC açısının ACB açısının iki katı olduğu söylenmiş. O zaman ACB açısını şuraya alfayı yazdım. ABC açısına da şuraya da 2 alfayı yazdım. Alfanın karşısındaki 2'nin sinüs alfaya bölümü oranı eşittir. 2 alfanın karşısındaki 3'ün sinüs 2 alfaya oranı eşittir dedik. Bu 1. 2 bölü sin alfayı aynen yazdım. 3 bölü sinüs 2 alfa yerine de yarım açı formüllerinden 2 çarpı sin alfa çarpı kos alfa yazabiliriz. Her iki taraftaki sin alfaları sadeleştirdim ve içler dışlar çarpımından 4 kos alfa eşittir 3. Her iki tarafı da 4'e böldüğümüzde kos alfa değerini 3 bölü 4 olarak bulduk. Kos C'yi sormuş. Yani aslında bize kos alfayı sormuş. Bu da 3 bölü 4'te Denizli olacaktır diye söylüyoruz cevabımızı. Tamam mıdır? Evet, gelelim bir sonraki soruya. Şimdi oran orantıdaki kullandığımız özelliğin bu sefer eksilisini kullanacağız. Şöyle ki A bölü sinüs A eşittir B bölü sinüs B. Bu da eşittir C bölü sinüs C yazdık. Şu arkadaşlar ikisini çıkartıyorum. Bakın şunu karşı tarafa attığımız zaman sin A eksi sin B olmuş oluyor. A eksi B bölü sinüs A eksi sinüs B, bu da eşittir diyoruz. C bölü sinüs C. Şimdi şuradaki sin B'yi karşı tarafa attığımızda bakın beraber görelim. Sin A eksi sin B eşittir 5 tane sin C olmuş oldu. Yerine yazalım şimdi. A eksi B bölü sin A eksi sin B yerine ne yazacakmışız? 5 tane sin C yazacakmışız. Yazdık. Eşittir C bölü sinüs C. Şuradaki her iki taraftaki sinüs C'ler gitti. İçler dışlar çarpımından A eksi B'yi 5 tane C bulduk. Şimdi soruda A eksi B'ler var bakın. A eksi B gördüğüm yere 5C yazarsam payı 5C oldu. Paydası da 5C eksi C oldu. 5C bölü 4C. Buradan da sadeleştirelim bakalım ne geldi? 5 bölü 4 geldi. Cevabımız da Adana oldu diye söylüyoruz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Tamam mıdır bu da? Çok güzel. Şimdi gelelim testimizin son sorusuna. Yine alanla ilgili bir soruyla kapatacak. BD eşittir DC'ymiş. Şimdi DC uzunluğuna A dersek BD uzunluğuna 2A, 2A'nın yukarısındaki alana 2A, 1A'nın yukarısındaki alana da 1A yazdım. Ortak kenara şuraya X dedim. Bize sorulan AC'ye de A dedim. Şimdi sol taraftaki üçgende 2A eşittir 1 bölü 2 çarpı açının solundaki ve sağındaki kenarların çarpımı aradaki açının sinüsü.
A eşittir 1 bölü 2 çarpı, bu sefer sağdaki için yazıyorum. Açının kenarlarındaki açıların kenarların çarpımı x çarpı a. Aradaki açının sinüs değeri sinüs 45. Birbirlerine oranlayalım sevgili arkadaşlar. Birbirlerine oranlarsak eğer diyoruz ki şunları birbirlerine oranlayalım. Bu durumda ne gelmiş olacaktır? Şuradaki a değerleri gitti. 1 bölü 2'ler gitti. X'ler onlar da gitti. Sol taraftan 2 bölü 1 kaldı. Sağ taraftan da 8 çarpı sin 60 yerine kök 3 bölü 2 yazdım. A çarpı sin 45 yerine de kök 2 bölü 2 yazdım. İkiler de sadeleşsin. İçler dışlar çarpımından 2 kök 2 A eşittir diyoruz. 8 kök 3. Her iki tarafı da 2 kök 2'ye böldük. A eşittir 8 kök 3 bölü 2 kök 2. Sadeleştirdik. 4 kök 3 bölü kök 2. Kök 2 ile genişlettik. A eşittir 4 kök 6 bölü 2. Bu da tekrar sadeleştirirsek 2 kök 6 ile cevabımız Denizli olacaktır. Umarım istifadeli olmuştur arkadaşlar. Hepinize hazırlandığınız sınavlarda başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar arkadaşlar.